Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fiilimsi konusunu anlatacağım. Bu konu üniversite sınavında en çok çıkan dil bilgisi konularından bir tanesi ve birçok konuyla da bağlantısı var. Ben konumu anlattıktan sonra sizler de videoyu gerekirse tekrar tekrar izleyip konuyla ilgili testlerinizi mutlaka çözünüz. Hazırsanız başlayalım. Evet, fiilimsi, eylemsi. Eylemsi konusunu 3 başlık altında işleyeceğiz arkadaşlar. İsim fiil, bir diğer adı ad eylem, bir diğer adı mastar. Bazen de sorularda karşımıza eylem adı olarak çıkabiliyor. Sıfat fiil ise bir diğer adı ortaç, zarf fiil, bağ fiil, onun da bir diğer adı ulaçtır. Evet, şimdi bu fiilimsi türlerinin eklerini yazmadan önce fiilimsi konusunun mantığını bir hatırlayalım. İsim fiil, fiillere gelerek onları aldığı ekle isim yapan ekler. Sıfat fiil yine aslında fiilken aldığı ekten sonra sıfat olan sözcük. Zarf fiil ise fiilken aldığı ekten sonra tabii kendilerine özel ekleri bu eklerle zarf olan sözcüklerdir. İsim fiilin ekleri memek, iş. Tabii bunlar büyük ünlü uyumuna göre değişebilir. Sıfat fiilin ekleri an, asi, mes, al, dik, ecek, miş. Zarf fiilin ekleri ise ık, aa, ken, dıkçe dikçe, madan meden, arak erek, alı eli, ınca ince, maksızın, dığında, casına cesine, remez, asiye ve diye kelimesindeki e ekini alabiliriz. Zarf fiilin ekleri biraz fazla gibi görünse de onları şu şekilde bulabiliriz. Cümlede genellikle fiile nasıl ve fiile ne zaman sorularının cevabıdır. Yani ya durum zarfıdır ya da zaman zarfıdır. Şimdi arkadaşlar hepsinin ortak özelliklerini yazarak başlıyorum. Özellikle hepsi fiillere gelir. Tüm bu ekler. Hepsi yapım ekidir ve eklendiği sözcüğü türemiş yapar. Fiilimsiler Aldığı ekten sonra isim, sıfat, zarf olan sözcüklerdir. Fiilimsiler artık fiil değildir arkadaşlar. Çekimli fiil değildir. Fiilimsiler çekimli fiil değildir. Bir de fiilimsilerin bir özelliği de yan cümlecik kurmak. Yan cümlecik kurarlar. Tabii çeşitli yollarla yan cümlecik kullanılıyor ama en yaygın olarak sorularda karşımıza çıkan fiilimsiyle kurulan yan cümlecikler. Yan cümleciğin görevi sorulursa, tabii bu iç içe birleşik cümleler ve şartlı birleşik cümleler için değil, girişik birleşik cümleler için geçerli. Yan cümleciğin görevi sorulursa fiilimsinin bulunduğu ögeye bakın. Evet, şimdi isim fiilin örneklerinden başlayalım. Tek amacı kazanmaktı. Kazanmaktı yükleminde görüyoruz ki isim fiil eki var. Peki şunu söyleyebilirsiniz. Bu sözcük fiil anlamını hala koruyor. Fiil gibi de gelebilir. Nasıl isim oldu? Nesnelerin, canlıların isimleri olabileceği gibi eylemlerin de ismi vardır. Örneğin okumak bir fiildir ama üzerine gelen mekmak ekinden sonra bu fiilimiz artık isim olmuştur. Bir eyleme ad olmuştur. Yüzmek eyleminin adı, çalışmak eyleminin adı gibi. Burada isim fiil ekimiz var. Yine kitap okumayı seviyorum. Burada da görüyorsunuz memek iş eklerinden biri var. Burada isim fiil grubu oluşturdu. Burada da yine isim fiilimiz var. Yine gülüşü çok anlamlıydı. Burada da yine gülmekten gülüş isim fiil eki kullanılmış. Burada bazı tuzaklarımız olacak arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istediğim. Tuzak 1 diyelim. Eğer fiilimsi sorularında eksik ya da fazla fiilimsi buluyorsak bu tespit ettiğim tuzaklarla ilgili olabilir. Birincisi ve en basiti MMA isim fiil ekini isim fiil ekiyle olumsuzluk eki karıştırılmamalıdır.
Örneğin o dergiyi okumasın dediğimde buradaki ek isim fiil eki değil, olumsuzluk ekidir. Yani cümlenin tamamını okuyarak eki bulmak zorundayız. Yine bu başlık altında tuzak eki, isim fiil eki, ış iş ekiyle fiilden fiil yapan yapım ekini karıştırmamalıyız. Örneğin onunla yazıştık dersem yazmaktan yazışmak fiilden fiil yapım ekidir. Fiilimsiler fiilden fiil yapmaz. Fiilden isim, sıfat ya da zarf yapar. Dolayısıyla bu da fiilimsi değil. Evet, üçüncü tuzağımız makta mekte ekidir. Arkadaşlar makte mekte eki şimdiki zaman ekidir ve eklendiği sözcük fiil olarak kalır. Örneğin bunu da isim fiil ekiyle karıştırmayacağız. Çocuk odasında ders çalışmakta. Yani çalışıyor. Şimdiki zaman görevinde kullanılmıştır. Makta mekte eki şimdiki zaman ekidir. Şimdiki zaman eki sadece fiillere geleceği için bunun da sözcük türü ÖSYM tarafından fiil kabul edilir. Evet, şimdi sıfat fiilin örneklerinden bahsedelim. Sıfat fiilin bir diğer adı ortaçtı. Fiilleri sıfat yapan eklerdi. Önce sıfat tamlaması şeklinde görelim arkadaşlar. Çalışan insan başarır. Nasıl insan? Onun öpülesi elleri var. Nasıl el? Koşar adım çıktı. Nasıl adım? Yine dönülmez yollara gitti. Nasıl yol? Bize yaşadığı olayları anlattı. Nasıl olay? Çözülecek sorular var.
Nasıl soru? Yine şöyle diyebiliriz. Eskimiş eşyaları topladı. Eskimek fiili artık aldığı ekten sonra sıfat oldu. Bunların hepsi isme nasıl sorusuna cevap verdiği için ne görevinde kullanıldı? Sıfat tamlaması. Ama sıfat fiillerle ilgili yine bilmemiz gereken bir not var. Biliyoruz ki sıfatlar arkalarındaki isim düşer ya da çekim eki alırsa adlaşır. Sıfat fiiller de arkalarındaki isim düşer ya da çekim eki alırsa adlaşmış ortaç olur. Bunlara birkaç örnek verelim. Bize yaşadıklarını anlattı. Eskimişleri attı. Bir tane daha örnek verelim. Bugün yapılacaklar var. Bakalım arkadaşlar. Burada yine sıfat fiil mi? Evet, bunların hepsi sıfat fiil. Ama yukarıdaki örneklerden farkı bunların adlaşmış ortaç, adlaşmış sıfat fiili olması. Eğer soruda hangisinde sıfat fiil farklı görevdedir denilirse önce adlaşmış sıfat fiil bulunur. Eğer hepsi adlaşmış sıfat fiilse sıfat fiilin hangi öge içinde olduğuna bakılır. Şimdi de sıfat fiillerle ilgili en önemli tuzak, tuzak 1, 2, 3'ü vermiştik, 4. Az önce sıfat fiilin eklerini yazdım. Orada mez eki, yine ecek eki, r eki ve mez eki kip ekleriyle karıştırılabilir arkadaşlar. Özellikle cümlenin tamamını okuyup kip ekleriyle karıştırmayacağız. Şöyle bir parola söyleyebilirsiniz. Miş, ecek, re, mez, fiilimsi ise. Evet arkadaşlar, tuzak 4 en önemli tuzaklardan bir tanesi. Biz buna yıldızlı tuzak da diyebiliriz. Miş, ecek, remez ekleri sıfat fiil ekleri. Ama biz bunları daha önce kip eki olarak da gördük, zaman eki olarak gördük. Şöyle bir parola ezberleyebilirsiniz. Miş, ecek, remez, fiilimsi ise yükleme gelmez. Gelirse kip eki zaman ekidir, haber kipidir. Fiilimsiler yüklemde bulunabilir arkadaşlar. İlk örneğinde zaten fiilimsi bir yüklemin içindeydi. Ama bu 4 ek eğer yüklemdeyse bunlar artık çekim ekidir. Örneğin şöyle derse, Bu gömlekler ütülenecek. Ütülenecek yüklem. Buradaki ecek eki fiili sıfat yapmadı. Bu bir çekimli fiil. Dolayısıyla fiilimsi değil. Ya da onun eşyaları eskimiş artık dersek eskimiş yüklem. Burada yine geçmiş zaman anlamında kullanıldı. Dolayısıyla bu da ne değil arkadaşlar? Fiilimsi değil. O her sabah koşar dediğimde koşar yüklem. Burada geniş zaman görevinde kullanıldı ve fiilimsi değil. O sorular çözülmez dersem yine çözülmez yüklem ve burada kip eki görevinde kullanıldı. Bir örnek daha yapacak olursak, dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Evet, Yahya Kemal Beyatlı'ya ait bu dizelerde hangi ekler fiilimsi, hangileri kip eki bakalım. Sevilmiş ve seven insan anlamında adlaşmış ortaç, bunlar fiilimsi. Ama bekler geniş zaman çünkü yüklemde zaman bildirdi. Bilmez ki yüklemde zaman bildirdi, geniş zamanın olumsuzu. Giden sevgililer, bu da ortaç ama dönmeyecekler yine yüklemde zaman bildirdiği için gelecek zaman eki. Burada iki tane adlaşmış ortaçımız, bir tane de yine ortaçımız bulunmakta. 3 adet örneğimiz var. Evet arkadaşlar, dersin başında zarf fiillerin eklerini tablomuza yazmıştık. Bağ fiil, ulaç demiştik. Ve mantığı neydi? Fiili zarf yapan eklerdi. Şimdi zarf fiilin örneklerini verelim. Odasına gidip ders çalıştı o. Güle oynaya dışarı çıktı. Bakın odasına gidip yani nasıl sorusuna cevap verdi. Durum zarfı yaptı. Güle oynaya dışarı çıktı. Nasıl çıktı? Fiili zarf yaptı. Yine okula gelirken kitabını unutma. Ne zaman okula gelirken, bu da zaman zarfı yaptı ve ne zaman sorusuna cevap verdi. Onu tanıdıkça sevdim. Nasıl sevdim? Tanıdıkça yine zarf yaptı. Olayı öğrenmeden gelme yine zarf yaptı. Bize Gülerek baktı. Nasıl baktı? Gülerek, yine fiili durum zarfı yaptı. Onu görünce mutlu oluyorum. Ne zaman onu görünce, yine zaman zarfı yaptı. Ne zaman sorusuna cevap verdi. Olayı abartmadan anlattı. Nasıl anlattı? Abartmadan, yine durum zarfı yaptı. Durmaksızın konuşuyor. Nasıl? Durmaksızın. Onu tanıdığımda küçüktüm. Ne zaman? Onu tanıdığımda, yine fiili zarf yaptı. Ölürcesine çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Yine fiili zarf yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zarf fiiller fiilleri durum zarfı ya da zaman zarfı yapıyorlar. Şimdi bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz, bir tane daha tuzağımız var. Tuzak 5. Fiilimsiler fiillere gelir dedik. Küçükken de sevimliymiş. Bakın burada küçük sözcüğü isim. O yüzden de sorularda karşımıza zarf fiil olarak çıkmaz. Bu örneklere de dikkat edeceğiz. Son olarak da kazma, sarma, dolma, dondurma, çakmak, ekmek, dolmuş, silecek, danışma, yağış gibi sözcükler kalıplaşıp nesne adı oldukları için ve olumsuzları yapılamadığı için artık fiilimsi değildir, kalıcı ad olmuşlardır. Sorularda yine örnekler karşımıza çıkacaktır. Ama burada da cümlenin tamamını okumak zorundayız. Elindeki kazmayı duvara astı dersem, evet bu kalıplaşmış bir isimdir ve bu isim fiil değildir. Bu kalıcı addır. Ama tarlayı kazmayı seviyor dersem, bu kazma eyleminin adı olduğu için arkadaşlar isim fiil ekidir. Örneğin çakmağı çakmak örneğinde de aynısını görebiliriz. Çakmak kalıplaşmış bir ad, nesne adı ama ikinci çakmak eylem adı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi son olarak size arkadaşlar yan cümleciğin görevini nasıl buluyoruz? Onunla ilgili örnek vermek istiyorum.
Yaşadığı olayı bize üzülerek anlattı cümlesinde kaç tane yan cümlecik var denildiğinde yaşadığı olay sıfat fiil, üzülerek nasıl zarf fiil, kaç yan cümlecik var denildiğinde burada iki tane yan cümlecik var. Yan cümleciğin görevi sorulursa anlattı yüklem. Yüklem her zaman temel cümledir. Her yüklem bir cümledir. Anlatan kim o? Yan cümleciğin görevini bulmak için fiilimsinin bulunduğu ögeye bakılır. Neyi anlattı? Yaşadığı olayı belirtili nesne, yani yan cümleciğin görevi belirtili nesne. Nasıl anlattı? Üzülerek, zarf tümleci, yani yan cümleciğin görevi zarf tümleci. Burada kaç yargı var denilirse burada 3 yargı var. Kaç temel yargı var? Bir tane, iki tane yan cümlecik var. Ve tek yüklemi olup içinde fiilimsiden oluşan yan cümlecikleri olduğu için bu cümle yapısı bakımından girişik birleşik cümledir. Evet arkadaşlar, birkaç hatırlatma yapalım. Noktalama işaretleri konusunda bildiğiniz gibi zarf fiillerle ilgili dikkat etmemiz gereken bir nokta vardı. Tek bir zarf fiil kullanıldığında zarf fiillerden sonra virgül kullanılmaz. Ama art arda kullanıldığında aralarına ne kullanılabilir? Virgül kullanılabilir. Mesela odasına gidip ders çalıştı. Burada bir zarf fiil var ve buraya virgül koymayacağız arkadaşlar. Çünkü arkasında başka bir zarf fiil yok. Ama art arda kullanıldığında odasına gidip bağırarak şarkı söyledi. Hatta aynı zarf fiil de olmak zorunda değil. Burada zarf fiil olduğu için buraya virgül kullanılması doğru ama buraya virgül kullansaydık bu bir noktalama yanlışlığı olacaktı. Evet arkadaşlar, yine fiilimsilerle ilgili size bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Tüm fiilimsi ekleri yapım ekidir ve eklendiği sözcüğü türemiş yapar. Evet, bu bilgileri de hatırladıktan sonra isterseniz birkaç örnekle daha yan cümleciği bulmaya çalışalım.
Roman okumayı çok seviyorum cümlesinde fiilimsi burada. Seviyorum yüklem. Seven kim? Ben. Ben neyi seviyorum? Roman okumayı belirtili nesne. Yine yan cümleciğin görevi sorulursa belirtili nesne. Tek yüklem içinde fiilimsi olduğu için bu cümlemizde girişik birleşik cümledir. Düzenli olmaya çalışıyor. Çalışıyor kardeşim diyelim. Çalışıyor yüklem. Çalışan kim kardeşim? Kardeşim neye çalışıyor? Düzenli olmaya. Bu isim fiil. Bu dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Burada yine yan cümleciğin görevi sorulursa ne diyeceğiz? Dolaylı tümleç. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fiilimsi konusunu işledik. Bu konunun mutlaka tekrarını yapın. Konuyla ilgili soruları evinizde çözmeye çalışın. Çözemediklerinizi bize ulaştırın. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı bir dönem diliyorum.